Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad yolculuğumuza hız kesmeden Pochinki'de devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde atlayışımı gerçekleştiriyorum. Bu arada bayağı kalabalık. Güzel, sevdim bu durumu. Hocam şunu yem olarak kullanabilir miyim ben? Teşekkürler. Dünyanın en kötü setiyle oynuyorum ben şu an, farkındasınız değil mi? Ya şu Pochinki'nin arkasına sonradan atlayanlara uyuz oluyorum ya. Ses yapıyorlar. Hayır, vuramıyoruz bir de. Yapma Osman. Aha, gördüm çocuğu. Buraya çıksam bir şey... Çok iyisin Rıza. Ben onu finish'e gider miyim? Sağdan açı verirse... Kilimi mi çaldılar lan benim? Buraya kadar geçmiş olamaz bu arada. Buraya kadar geçememeli. Çok iyisin. Yapıyorum ben galiba bu sporu ya. Duydum sesini bro. Ben daha ne yapayım? D B S alırım ha bu arada. Hayatsız bir insanım ben. Kendime de saygım yok. Rakiplerime de saygım yok kardeşim. Aa, bayılttığımı çaldılar mı? Yo, üç kill. Değişik şeyler yaşandı burada. Ne yaşandı sormayın, ben de bilmiyorum. Bak. Tamam, kaldır sen. Bir daha vururum ben arkadaşlarını. Sıkıntı değil. Yo yok, gerçekten hiç sıkıntı değil. Kaldırabilirsin arkadaşlarını. Kaldırma kulesine gidiyor. Sen de mi gittin kaldırmaya ya? altı x'im de varmış benim. E ben bir M dört çekeyim o zaman. M dörtsüz oynamayalım bu arada. Millet birbirini kaldırmaya gidiyor. Biz daha loot'u yapamadık. Hayır hayır. Nasıl çaldım ama? Ne yapıyorsun lan değişik. Var mı M dördün? Yat aşağı Fabiano. Görüyorum çocuğu. Finish'imizi çekelim. Tamam, bu beni vuramadığına pişman olacak bu arada, ben size söyleyeyim. Oy! Osman var ya, beni bildirdi şu an arkadaşlar. Ciddi anlamda ben bildirildim şu an. Yok mu tekrardan on yıl ban yemem? Ulan keşke yesem tekrardan ban ya. Harbi ekmek çıkar bizim YouTube'a. Ne yapıyorsun lan sen orada manyak? Şarjör alayım ben. elli şarjör yapayım şunu bir. Şarjör önemli ya arkadaşlar. Şu tepeye de çıktım mı bombayla alırım. Oh, para da varmış burada. Hem mermi hem para varmış. Aa, manyak atladı. İşte bu kadar basitsiniz aslan parçaları. Aha. Ben neyim böyle ya? Hakikaten neyim ben böyle? O elemanın bir tane kill çekemedim. Galiba oradaki kill'i çalamadım ben ya. Birini vurdum oradan ama kimi vurdum bilmiyorum. Evdeki ölmemiş olabilir. Tam emin değilim arkadaşlar bu konu hakkında. Sizler yorumlara yazarsınız. Güzel başladık bu arada. otuz kişi var. on killimiz var. Gayet iyi ilerliyoruz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın sevgili YouTube. Hepsi ve daha fazlası için doğru kanaldasınız. Sonra niye ban yedin Rıza? Yersin tabi. Sen o adamı nereden gördün oradan?
Şş, elli şarjör. Ne? Nasıl vuramam lan ben onu? Aa, çok kötü oynadım burayı bu arada. Tepedeki nereden sıkıyor? Tepedeki support'u vurmam lazım. Canı bir. Oğlum o Kar doksan sekizinin canı bir nasıl pikliyor? Kar doksan sekiz olabilir. Ben var ya muhteşem bir oyuncuyum ya gerçekten. on üç kill yaptık ve daha niceleri var burada arkadaşlar. Onu çalmam lazım. Hadi oğlum bir K N T'en olsun senin. Lütfen. K N T'si yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyi durumdayız şu an biz. E öl kanka. Oğlum bak çok killimi çaldınız ha yukarıdakiler. Harbi harbi uyuz olmaya başladım ben size.
Two seconds later.
Çok iyisin oğlum. Şunu da lootuna bakacağım. Lan psikopat sen nereden geldin? Şaka mısınız oğlum siz? Alo. Bum. Sen bir yat aşağı. Senin arkadaşın nerede? Sen bir yanarak ölsene ya. Sen hak ettin yanarak ölmeyi. Arka taraf var. Tam arka tarafa oynuyorum ben bu arada. Yakın biri daha vardı ha bu arada. Onu bir söyleyeyim de ben size. Ya bana bunu yaptırtmayacaktınız ya gerçekten. Siz istediniz arkadaşlar. Alma ama o sekiz x'i ya. Vallahi ne gerek var. Tamam o evdeler gördüm. Benden haberi var mı bu arada arka tarafın ya? Arka tarafı alayım mı? Gayet güzel yerim var aslında ama sabit duramıyorum arkadaşlar. Çok da yakın fight'a giresim yok bunlarla ama. Gördüm. Uy! Drop'a gidiyorlar. Ben o drop'u alırım bu arada aslan parçası. Aslan parçası ama bu arada arkadaşlar. Tamam ya bu ikili benim vurduklarımı arkalayanlar da bunlar arkadaşlar. Duracak tamam durdu çok güzel. Benzinimiz yok. Sakin oynamam lazım. Bunlar drop'u almadan ben bunların tepesini alsam mı ya? Daha mantıklı olur bence öyle. Da benzin yeter mi? Arkadaşlar ben gidiyorum, hoşça alın. Shiftlemezsem bence yetişirim. Ama aldılar mı onlar drop'u? Bence almadılar ha bunlar drop'u. Almışlar. Almışlar arkadaşlar. Benzinimiz bitiyor. Sıkıntılı anlar yaşanabilir burada. Heh, ben şu karakolu alayım da. Karakolun yeri çok güzel. Karakolda benzin de çıkıyor. Aynen öyle. on numara beş yıldız yer karakol. Şey mi? Çok kilim olabilirdi ya benim. Sıkıntı yok. En sevdiğim taktik. Vallahi öldü diye bıraktım arkadaşlar. Sıkıntı. Bunlar bize bir sıkıntı çıkartabilir ha şu an. Oha benim kaskım yaralı mı?
Hayır. Kaldıramadı ya arkadaşını. Yattan aşağı. Oğlum sizin gibilerle çok uğraştım lan ben. Çok güzel oynadığımı düşünüyorum bence buraya arkadaşlar. Like hak ediyor bence burası. Tabii ki yine de takdir sizin. Teşekkürler. on kişi kaldı. on altı killimiz var. Gayet iyi ilerliyoruz ve yerimiz efsane. Buraya bir tane daha drop atmış. Oyun buralarda bitecek arkadaşlar. Bomba al abicim. Kalkan lazım bize. Ne ara altı kişi kaldı oyunda bir anda ya. beş kişi kaldı. Hepsini vurur muyuz? İnşallah kimse kimseyi vurmaz da. Alan verdi. Nane yedim. Benim arabaya gitmem lazım. Arabaya mecbur gideceğiz bu arada. Bir tane kalkanım var. O drop'u alayım mı? Yeleği üçlemek için. Sizce almalı mıyım o drop'u? Arabayı almam lazım önce. Şu an ne yapmam gerekiyor hiçbir fikrim yok. Alana gideceğiz ya en iyisi, en mantıklısı. Diyeceğim de sağda solda görünen kimse yok. Al abicim. Açıktan alalım. Bunlar squad takım ha. Ben size söyleyeyim. Ay güzel güzel güzel. Tam zamanında kaçmışız arkadaşlar. Yeleği üçlediğim için çok rahat hissediyorum şu an kendime. Ah lan. Örümcek adam modu olacaktık şimdi, uçup kaçacaktık. Ya ben squad takımsınızdır diye saldım sizi be bro. Oğlum yapmayın ya. Şöyle bir yirmi kill bir win alalım ya. Alana düşme ama bro ya. Al işte yine alan verdi. O alana düşeni kaldırırlar mı acaba? Korkuyorum, yılan yapıyorlar çünkü. Buraya kadar gelmişim. Salmak istemiyorum win'i. Sen şu bombayı bir tutsana bro. Güzel bombadır bak. O bana atamadı. Sıkıntı. Ben salıyorum burayı. M yedisi vardı galiba. Tehlikeli bir elemana benziyor. Son kalkanımı da kullandım. Ne yapacağım ben? Alana düşeni kaldırdılar mı ya? Bilerek mi alana düştü o yoksa? Adam mı var önümde? Ay çektim Groza'yı bu arada. Yakın temas. Yakın. Bro. Bak gerek yok bu kadar gerginliğe. Yanmam ben ona. Groza'm var, tehlikeliyim. Groza'm var, tehlikeliyim. Aslan parçası. Aha geldi arkadaşı da. Canı az dedi benim için muhtemelen. Ve hayatının hatasını yaptığını düşünüyorum ben senin şu an dostum. Win geliyor mu? Şu elemanın lootunu alabilir miyim? Bombası yokmuş bu kardeşimizin. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Güzel de bir fight oluyor. Salmak da bir tane molotofumu ah lan. Soldan ya da sağdan gelip beni vurursa gerçekten çok üzülürüm bu arada. Ya sen bana geleceksin ya ben sana geleceğim bro. Çocuğun bombasının olmaması üzdü beni ya. Tamam önümdeymişsin. Versene bana alanı, ona verdi. Ses bug'ıyla giderim dedim. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Evet sevgili YouTube, bir One Man Squad maçımızın daha sonuna geldik. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Gayet keyifliydi bence. Son anda ses bug'ıyla giderim dedim. Sis attım. Çocuk duvar yapıyormuş ama onu fark edemedim. Güzeldi yani bence, oynarken keyifliydi. Ball fight, full rush. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Lütfen videoyu beğendiyseniz şöyle aşağıdan ücretsiz bir şekilde like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şöyle ekranın sağ ve sol kısmındaki videolara da göz atmayı unutmayın derim. Gayet güzel videolar var kanalımızda. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Teşekkürler izlediğiniz için.